Herkes insanlığı değiştirmeyi düşünür ama hiç kimse önce kendini değiştirmeyi düşünmez. Bu söz valla sanki dün gece sosyal medyada gezinirken yazılmış gibi.
Resmen öyle.
Herkesin dünyayı kurtaracak fikirleri var, müthiş eleştirileri var ama o eleştiriyi kendimize ne kadar yöneltiyoruz? Sence bu sözün bugünkü karşılığı tam olarak ne?
Bence bu söz günümüzün performans aktivizmini tam 12'den vuruyor.
Performans aktivizmi.
Evet. Bir konu hakkında bir şeyler paylaşmak, doğru tarafta olduğumuzu hissettiriyor, bu da bir anlık tatmin sağlıyor. Ama Tolstoy'un işaret ettiği şey çok daha derin ve rahatsız edici. Diyor ki, dünyadaki adaletsizlikten mi şikayetçisin? Peki sen en son ne zaman birine haksızlık ettin? İnsanların bencilliğinden mi yakınıyorsun? Kendi küçük gündelik bencilliklerine ne kadar yüzleştin? Gerçek değişimin başladığı yer işte o rahatsız edici özeleştiri anı. Dışarıyı işaret etmek kolaydır, aynaya bakmaksa cesaret ister.
İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, ruhen ameliyat etmek için ise uyandırmak gerekir. Bu uyandırmak kelimesi burada kilit. Yani bu bir rahatlama seansı değil, acı verebilecek bir operasyon.
Tam olarak öyle. Uyanış kulağa çok hoş geliyor. Sanki böyle bir aydınlanma anı gibi. Ama Tolstoy'un kastettiği şey resmen anestezisiz bir ameliyat.
Vay!
Kendi yalanlarınla, korkaklıklarınla, ön yargılarınla yüzleşmek. Bu acıtır, konfor alanını yerle bir eder. Kimse kendine aslında bu konuda pek de dürüst davranmadım veya burada tamamen egom konuştu demekten hoşlanmaz. Ama ruhsal bir kangrenden kurtulmanın tek yolu o çürümüş parçayı kesip atmaktır. Ve bunun için önce o parçanın varlığını kabul etmek, yani uyanmak zorundasın.
Kendi mutluluğundan başka hedefi olmayan insan kötüdür. Bu çok sert bir ifade değil mi? Kötü diyor resmen.
İlk okuyuşta inanılmaz sert, evet. Bize sürekli önce kendini sev, kendi mutluluğunu önceliklendir denilen bir çağda Tolstoy adeta tersini söylüyor gibi.
Aynen öyle.
Ama aslında söylediği şey şu. Eğer kendini geliştirme projenin nihai hedefi sadece ve sadece senin kişisel mutluluğunsa bu proje narsistik bir çabadan öteye gidemez. Tolstoy'a göre gerçek ahlaki dönüşüm bu değişimin dünyaya, etrafımdaki insanlara ne katacak sorusuyla başlar.
Anladım.
Yani mesele mutlu olmak değil, anlamlı ve değerli olmak. Mutluluk bu anlamlı yaşamın bir yan ürünü olarak zaten gelir. Ama hedef olarak mutluluğu koyarsan her zaman daha fazlasını isteyecek ve asla tatmin olmayacaksın. Bu da seni bencil, yani Tolstoy'un deyimiyle kötü bir insana dönüştürecek.
Bir insan acı duyuyorsa canlıdır. Başkasının acısını duyuyorsa insandır. Basit ama sarsıcı. Kendi acımız biyolojik bir refleks ama başkasının acısı o ahlaki bir seçim.
Evet, o seçim anı çok kritik. Ve Tolstoy için bu sadece bir his değil, bir eylem çağrısı.
Empati, yani başkasının acısını hissetmek bir sorumluluk doğurur. Eylemlerin sonuçlarını düşünme sorumluluğu. Bil ki yaşadıklarınla değil, yaşattıklarınla anılırsın. Bu bir tür karmik muhasebe gibi.
Evet.
Mirasın banka hesabın değil, insanların kalbinde bıraktığın izdir.
Yani aslında bir nevi ne ekersen onu biçersinin daha şiirsel bir hali.
Birine çamur atmadan önce iyi düşün. Önce senin ellerin kirlenecek. Bu metafor o kadar güçlü ki, başkasına zarar vermeye niyetlendiğin an, o zararın ilk toksik etkisi senin ruhuna bulaşır. O kini, o nefreti, o öfkeyi içinde taşıyan ilk kişi sensin. Karşıdaki daha çamuru hissetmeden sen çoktan kirlenmiş olursun.
Vay be.
Negatif eylem her zaman önce faili yaralar.
Peki ya sürekli bize çamur atan, bizi zehirleyen insanlar varsa ne olacak? Tolstoy'un bu empati anlayışı her ilişkiyi kurtarmak için kendimizi feda etmemiz gerektiği anlamına mı geliyor?
İşte bu harika bir soru. Çünkü Tolstoy bir hayalperest olduğu kadar bir realistti de. Bozuk para insanın cebini deler, bozuk insanda kalbini. Bu yüzden harcayın ikisini de gitsin.
Çok net.
Bu söz Tolstoy'un idealizmine bir sınır çiziyor. Başkasının acısını duymak, o acının kaynağının hayatını delik deşik etmesine izin vermek demek değildir. Bu, kişisel sınırlar koyma bilgeliğidir. Bazen bir insana yapabileceğin en büyük iyilik ondan uzaklaşmaktır.
Kendini korumak yani.
Kendini korumak bencillik değil, akıl sağlığını koruma eylemidir. Zehirli bir ilişkiyi sürdürmeye çalışmak ne sana ne de karşıdakine fayda sağlar. Ve bu zehirli ilişkilerin merkezinde genelde ne yatar biliyor musun? Kibir.
Kibir.
Başkasını aşağılama, küçümseme isteği. Kimse, kimseyi küçümseyecek kadar büyük değildir. Küçümsediğin her şey için gün gelir, önemsediğin bir bedel ödersin. Başkasını küçümsemek aslında bir güç gösterisi değil, bir zayıflık ilanıdır. Kendi içsel boşluğunu, güvensizliğini başkasının üzerine basarak kapatma çabasıdır. Tolstoy'a göre hayatın ilginç bir adalet mekanizması var. Bugün küçümsediğin durumun içine yarın düşebilirsin. Veya o küçümsediğin insana bir gün muhtaç olabilirsin. Evren, kibri alçak gönüllülükle terbiye etmeyi sever.
En güçlü iki savaşçı sabır ve zamandır. Ben şimdi merak ediyorum, her şeyin anında olduğu, bir sonraki videoya geçmek için saniyelerin bile değerli olduğu bu çağda sabır ve zaman hala geçerli bir strateji mi, yoksa modası geçmiş bir lüks mü?
Bence bu, çağımızın en temel yanılgılarından birini ortaya koyan bir soru.
Hızı güçle karıştırıyoruz. Tolstoy'un buradaki savaşçı kelimesini seçmesi tesadüf değil. Savaşçı, pasifçe oturan biri değildir, aktiftir.
Evet.
Yani bu armut piş ağzıma düş sabrı değil. Bu hedefine doğru kararlılıkla yürürken sonuçların bir gecede gelmeyeceğini bilme ve bu sürece dayanma gücüdür. Tohumu ektikten sonra her gün toprağı eşelemek yerine sabırla sulamaya devam etmektir. Zaman, o tohumun filizlenmesi için gereken doğal süreci işler. Bu fikri 12. sözle birleştirdiğimizde resim tamamlanıyor. İnsanın gerçek gücü sıçrayışta değil, sarsılmaz duruştadır.
Yani bu bir gecede viral olan bir videonun getirdiği ani şöhret değil de, yıllarını bir zanaate adayan bir ustanın bilgeliği gibi. Güç ani patlamalarda değil, tutarlılıkta ve dayanıklılıkta.
Tam olarak bu. Ani sıçrayışlar genellikle sürdürülebilir değildir. Düşüşleri de aynı hızla olabilir. Ama sarsılmaz duruş, fırtınalar estiğinde bile ayakta kalabilmektir. İlkelerinden, değerlerinden taviz vermeden yoluna devam edebilmektir. Ve bu sarsılmaz duruşu sergilerken kapılmamamız gereken en büyük tuzağı da birinci sözde özetlemiş. Öyle horozlar vardır ki, öttükleri için güneşin doğduğunu sanırlar.
İnsanların çoğu onu yapıyor diye yanlış, yanlış olmaktan çıkmaz.
Bu, bireysel vicdanın manifestosudur resmen. Toplumsal baskıya, sürü psikolojisine karşı bir duruş çağrısıdır. Tarih, milyonların aynı anda yanıldığı örneklerle dolu değil mi? Finansal balonları düşün, herkesin bir varlığa hücum ettiği ama sonunda patladığı anları.
Evet.
Veya yayılan yanlış bir bilginin, bir linç kampanyasının nasıl çığ gibi büyüdüğünü. Bir şeyin popüler olması onu ahlaken doğru kılmaz. Bir yalanın milyonlarca kez tekrar edilmesi onu gerçeğe dönüştürmez. Tolstoy burada bize en zor olanını hatırlatıyor. Herkes aynı yöne koşarken durup bir dakika biz nereye gidiyoruz diye sorabilme cesareti. İşte o sarsılmaz duruş en çok burada gereklidir. Başkalarının hayatından ders alın, insan bütün hataları kendisi yapacak kadar uzun yaşamıyor.
Çok doğru.
Bu bütün konuştuklarımızın belki de en bilgece ve en pratik tavsiyesi. Ve bu beni şu kaçınılmaz soruya getiriyor. Madem bu kadar bariz bir gerçek var, biz neden hala başkalarının tecrübelerinden, okuduğumuz kitaplardan, tarihten ders almak yerine aynı hataları bizzat yapmakta bu kadar ısrarcıyız? Başkalarının çektiği acıları görüp ben asla yapmam dedikten sonra kendimizi nasıl o aynı yolun başında bulabiliyoruz? O dersleri gerçekten içselleştirmemizi engelleyen o görünmez duvar ne olabilir? Bu soruyu sana üzerinde düşünmen için bırakıyoruz.